İşte İstanbul ve 3 büyük şehrin anket sonuçları. 2018 seçimlerini en yakın tahminle açıklayan anket firması ORC, İstanbul, Bursa, Sakarya ve Kocaeli'nde 13-16 Nisan tarihleri arasında yaptığı araştırmanın sonuçlarını yayınladı. Sakarya'da 2000 kişiyle yapılan son anket sonucuna göre AK Parti %46, İYİ Parti %19.5 ve CHP %18.1 oy alıyor. Kocaeli'nde 2200 kişiyle yapılan yüz yüze görüşmeye göre AK Parti %39.3, CHP %26.2 ve İYİ Parti %17.7 oy alıyor. Bursa'da 2900 kişiyle yapılan araştırmaya göre AK Parti %40.1, CHP %26.7 ve İYİ Parti %16.2 oy alıyor. İstanbul'da 6200 kişiyle yapılan araştırmaya göre ise AK Parti %35.9, CHP %29.8 ve İYİ Parti %12.3 oy alıyor.